Orta Anadolu Un Sanayicileri Derneği Konya'da özel bir organizasyona ev sahipliği yaptı. 2022 hasat sezonu sonrası sektörel bakış ve beklenti temasıyla düzenlenen programda un sanayicileri bir araya geldi.
Dünya genelinde ve bilhassa Avrupa'da tarım ve gıda sanayi sektörlerinde çeşitli sıkıntılar yaşanmış, üretim gerilemeye ve yer yer durma noktasına gelmiştir. Bu bağlamda arz güvenliğini sağlamak adına Türkiye'nin çabalarıyla Birleşmiş Milletler gözetiminde Rusya ve Ukrayna arasında Türkiye'de imzalanan Tahıl Koridoru Anlaşması hem dünya piyasalarında olumlu yansımış hem de Türkiye'nin konumunu fazlasıyla güçlendirmiştir.
Covid-19, Rusya-Ukrayna savaşı, iklim değişikliği ve daha birçok etken programda sektörde yaşanan sorunlar dile getirildi.
Küresel risklerin başında sektörümüzü en çok etkileyen iklim değişikliği ile başlayan kuraklık oldu. Geçirdiğimiz bu zorlu süreç kuraklığın artık yaklaşan bir tehdit olmadığını, tarımda ve gıdada tam karşımızda en büyük tehlikelerden biri olduğunu gösterdi.
Sorunlara rağmen gıda krizi yaşanmadı, devletin ve özel sektörün çalışmaları tüm hızıyla devam etti.
Devletimiz iç piyasa dengesi ve gıda arz güvenliğinin sağlanması için fevkalade tedbirler, alternatif politikalarla büyük gayret göstermiştir. Konya, tarım elverişli, geniş arazi ve yapısı ve tarımsal üretimi ile stratejik bir öneme sahiptir. 1.8 milyon hektar alanda hububat üretimi başta olmak üzere birçok bitkisel üretimde birinci sıradadır.
Toprak Mahsulleri Ofisi hububat başta olmak üzere 12 üründe rekor bir alım gerçekleştirdi.
Güçlü bir stok oluşturduk ve piyasa regülasyonu enstrümanı olarak kullanacağımız bu stoklar 2022 yılında bizi çok inşallah rahat ettirecek.
Programda son sözü Vali Vahdettin Özkan aldı. Tarımsal faaliyetlerin önemine dikkat çekti.
Tarımsal faaliyetler, bitkisel üretim olsun, hayvansal üretim olsun, kırsal kalkınmaya ilişkin faaliyetler bizim kültürümüzü, medeniyetimizi teşkil eden ana bir mecradır. Dolayısıyla tarımsal faaliyette kültürümüz arasında, medeniyetimiz arasında böyle sıkı tarihsel bir bağın olduğuna vurgu yapmak istiyorum.
Konuşmaların ardından hasat sezonu sonrası sektörel bakış ve beklenti temasıyla düzenlenen kongrede oturumlara geçildi.